Herkese günaydın. Ben uyurken çocuklarım böyle bir çamaşırı 10 mandal <laughs> şeklinde asmışlar. Kalkar kalkmaz yüz bakımımı yaptım. Epeydir aksatıyordum. Yani aksatmıyordum da yarım yamalak yapıyordum. Hemen yüzümü bu çay ağacı jeliyle yıkıyorum. Kendi şirketimin ürünü arkadaşlar. İşbirliği var burada, onu da söyleyeyim peşin peşin. Yani gerçekten çok faydasını görüyorum. Görmediğim ürünün de kesinlikle önermem ben. Hatta gözaltı morluklarım için ben Mios kremi kullanmıştım. Göz altlarım açılınca yüzümdeki lekelerin <laughs> varoluşunu gördüm. Yani tekrar oluşmadılar. Zaten varlardı. Ve bunlar için yüzümü dengelesin diye artık ayrıca ürün kullanıyorum. Tavsiyem, eğer bir ürün kullanırsanız tüm bölge için kullanın. Belirli bir bölge için değil. Yoksa böyle benim gibi bir bölgeniz açılıp diğer bölgenizin kusuru ortaya çıkıyor. Burada kantaron özlü at kestaneli kremi kullanıyorum. Çok hem böyle kuru bölgelerimi nemlendiriyor. Kaşımı gözümü batırmadan da olmaz tabii ki. Hem de böyle bir nemlilik o hissini veriyor. Yaraların iyileşmesini sağlıyor. Pul pul dökülen derinizi düzeltiyor. Ben burada hamilelikten de olsa gerek ayaklarım çok ağrıyor ama böyle bir ağrım sancım yok. Sadece ayak topuklarımda hafif hafif çatlaklar var ve parmak uçlarımda. Şu aralarda çorapsız gezdiğim için diye düşünüyorum. Ama önlem almakta fayda var. Önce bu kremi kullanıyorum. Scrub da banyoda kullanıyorum. Gerçekten şahane bir ürün. Bunlar da benim ev sahibimin yaprakları. Daha doğrusu abisinin Alaşehir'den geliyor. Uç yapraklar efsane güzeller. İçini ben böyle yapıyorum genelde. Bazen etli yapıyorum. Çoğu zaman etli yapıyorum aslında. Ama ev halkı yemiyor bazen. Hele ki soğuduğunda. O yüzden böyle yapıyorum. İçini ne kadar kötü yaparsanız yapın. Gerçekten bunun size garantisini veriyorum. Yapraklar şahane. Uç yaprak olduğunu size şöyle göstereyim. Hemen kaldırıyorum. O kadar ince ki, o kadar taze ki alttan parmaklarım görünüyor. Lezzetine doyamıyorsunuz. Bu arada sipariş verebiliyorsunuz. Ben kendim de epey aldım. Bana yazabilirsiniz. Size bilgi veririm. İletişime geçmenizi sağlarım. Ben kendime şöyle bir depo hazırlıyorum. Hemen başlıyorum. Çiğ çiğ de yedim. Koyduktan <laughs> sonra yedim. Biliyorsunuz ki dolabıma atıyorum. Ve hemen ardından tatlıyla kahveyle bitiriyorum. Sözde diyetteyim, sözde hamileyim, sözde fazla kilo almamam gerek. <laughs>